Şimdi arkadaşlar, şimdi nasıl gireyim konuya? Çok kısa gireceğim. Girip çıkacağım. Şimdi şunun da sesini biraz kısayım. Bazen YouTube'da videolar görüyorsunuz benimle ilgili. İşte benimle ilgili bir şeyler anlatıyorlar. Tabii hayranlar da, sevenler de bize haliyle soruyorlar doğru mu değil mi diye. Ne gördüğünüzü ben tahmin ediyorum. Bu bestelerle alakalı. İşte İsmail benim bestelerimi okuduğu zaman ancak gündeme gelebiliyor ya da şarkısını tutturabiliyor. Benim şarkımın dışında hiçbir şarkısı tutmamıştır diyenler var. Ve onların da kimin olduğunu tahmin ediyorsunuz. Böyle bir şey. Bir de şu var. İşte o yüzden İsmail yine tekrar bana tekrar geldi ve benim şarkımı okuyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu sakın inanmayın. Çünkü İsmail YK'nın yazdığı şarkılar belli. Allah belanı versin ne kadar tuttuğunu biliyorsunuz. Zaten İsmail YK'nın en çok tutan şarkısı, yani gündeme İsmail YK'nın odak noktasında olmasını sağlayan şarkıydı bu arkadaşlar. Yani Allah belanı versin şarkısıyla beni Türkiye'de herkes tanıdı. Belki 20'den aşağı veyahut da küçük olanlar, reşit olmayan veya ne bileyim 12-13 olanlar tabii ki hiç bilmez. O zamanlarını hiç hatırlamaz. Ama benim Şapur Şupur albümünde daha herkes tanımazken Allah belanı versin şarkısı sayesinde Türkiye'de tanımayan kalmamıştı. Yani artık Türkiye'de herkes tanıyordu. Bombabomba.com 90 60 90 www.bombabomba.com ve listelerde, internet sayfasının listelerde bir numarada bu sayfa vardı arkadaşlar. Çünkü o zaman biliyorsunuz Facebook yoktu, Instagram yoktu ve listelerde bir numaraydı. Özellikle Türkiye'de ve bu şarkıyı da yazan kim? Bu şarkıyı da yazan benim. Ondan sonra büyük şirketlerin sponsor olduğu, hatta futbol takımına sponsor olanların Bas Gaza şarkısını kullandıklarını siz de biliyorsunuz. Bas Gaza'yı yazan kim? Onu da ben yazdım. Yani Bas Gaza bana ait. Allah belanı versin bana ait. Bomba Bomba bana ait. Facebook şarkısı bana ait. Ve sizlere daha da çoğunu da sayabilirim. Ama öyle bir anlatıyorlar ki sanki o şarkılar da onlarınmışmışmışmış gibi. Hani onları daha doğrusu hatırlatmıyorlar bile. Yani hatırlatmak da istemiyorlar. Neden? Çünkü biraz da böyle bir ses uyarsın. Yani İsmail YK onlara karşılık versin. Yine eskisi gibi. Yani yine yıllar önce de zaten hiçbir karşılık vermedim. Yine de vermeyeceğim. Sadece aranızda merak edenler vardı. Acaba doğru mu İsmail yine beste alacak mı? Diyor ki arkadaşlar böyle bir şey yok. Olsa olsa ben eski bestelerimi okurum. Yani eski bestelerden alırım. Ama yeni şarkılarda böyle bir şey şu anlık hiçbir şey yok.
Sonra bilmek isteyenler vardı. Haberiniz olsun, öyle bir şey yok yani. Çünkü o şarkıların hepsi bana ait yani, bildiğiniz o saydığım şarkıların birçoğu bana ait. Hatta saydıklarımın hepsi bana ait yani. Bas Gaza, Facebook, Bomba Bomba, Allah Belanı Versin, Yar Gitme, yani daha da var da var yani. Eskisi gibi yani, anlayacağınız gündeme gelmek için kimseye aslında, onlara özellikle hiç ihtiyacımız yok. Eyvallah. Ha bir de şunu da söyleyeyim son olarak. Çünkü söyledikleri bir cümle vardı arkadaşlar. Onu hiç <laughs> söylemem. İsmail YK'ya müziği biz sevdirdik ve 2004 yılında ona bu yolu sağladık falan diyorlar. Abi arkadaşlar, Allah'tan siz biliyorsunuz, ben küçüklüğümden beri müzik yapıyorum. Yurtseven kardeşlerden zamandan beri müzik yapıyorum. Bunu da biliyorsunuz. Yani İsmail YK ile biz 2000'de tanıştık, 2002'de tanıştık. Müziği biz sevdirdik demeleri zaten çok saçma. Bilmeyenler tabii ki bilmez. Nereden bilecekler? Belki küçükler bilmez tabii. Yurtseven kardeşleri belki hatırlamayabilirler. Ama yakından tanıyanlar biliyor ki benim küçükken bile gitar çaldığım, saz çaldığım, Yurtseven kardeşleri zamanla beri müzikle doğmuşuz. Belki de bu tam tersiydi, biliyor musun? Belki de müziği biz sevdirdik. <laughs> Neyse.